Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, doğa dostu üretim anlayışıyla yerel tohumlarla yetiştirilen sebzelerin ilk hasadını gerçekleştirdi. Kadınlarla birlikte hasada eşlik eden Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Serra Bucak, sürdürülebilir olması amacıyla çalışmaların geliştirilmesi gerektiğini belirtti. Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı, ekolojik tarımı desteklemek amacıyla Park ve Bahçeler Dairesi'ne bağlı Kayapınar ilçesi Medya Mahallesi'ndeki meyve bahçesinde yürüttüğü yerel tohum çalışmasında ilk hasadı gerçekleştirdi. Genetiği değiştirilmiş tohumların neden olduğu sağlık risklerini ortadan kaldırmak ve tohumda dışa bağımlılığı azaltmak amacıyla hayata geçirilen çalışma, yerel tohumların korunması, çoğaltılması ve yeniden üretimde hedefliyor. Hasat etkinliğine Büyükşehir Belediye Başkanı Serra Bucak, D B B Meclisi üyesi Hacer Kurt, Genel Sekreter Yardımcısı Zerin Türk, Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanı Özden Gürbüz Sümer'le kadın yaşam merkezlerinden yararlanan kadınlar katıldı. Kadınlarla birlikte sebze toplayan Başkan Bucak, ekolojik tarımın önemine dikkat çekerek çalışmaların büyütülmesi ve geliştirilmesi gerektiğini ifade etti. Alanda on bir çeşit domates, iki çeşit patlıcan, altı çeşit biber, altın çilek, kavun, karpuz ve salatalık başta olmak üzere otuz farklı sebze ve meyveden ilk ürünler toplandı. Hasat sonunda elde edilen ürünler kadınlarla paylaşıldı.